Evet.
Başlayalım mı? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Duyduğuma göre siz uzaydan gelmişsiniz. Hele şöyle bir oturun bakalım, iki laf edek. Hangi rüzgar attı sizi? Uzaylılar hoş geldiniz. Kurcalardı zihnimizi. Uzaylılar hoş geldiniz.
Bu tarla işleri insanı öldürür. Vallahi öldürür. Tarlada çalışan herkese Allah kolaylık versin. Kardeşim. Bak amele gibi çalışıyoruz. Okuyun evladım. Okuyun. Hi guys.
Hi guys.
Amele çalışıyor. Ameleler çalışıyor daha doğrusu. Nacak nerede Nacak? Kameraya konuşsana, Nacak nerede?
<laughs> Yukarıda.
Yukarıda mı? Nacak! Nacak!
Hello. Takipçiler. En çok ben çalıştım arkadaşlar.
<laughs> Bunu alır mı acaba adam?
Yok yok.
Bunu bana baba. Görüyor musun?
Alır onu adam, alır.
İyi. Aa, bunu kesmemişiz ya tüh. Şey nerede? Nacak. Nacak. Nacak!
Nacak!
Yeter lan yeter! Yeter!
Lan 2 saattir nacak diye bağırıyorum. Duymuyor musun? Şarj aleti var mı baba yanında? Şarj bitti. Hiçbir şey çekemedim, şarjım bitti ya. Goddammit ya.
Senin şarjın bitti mi?
He.
Onu niye taktın oraya o zaman?
%20 var.
Ha niye bitti diyorsun oğlum o zaman? Merhaba arkadaşlar. Ağaç taşıyorum.
Kolay gelsin. Bu ne çalı çırpı.
Çocuklar sınıra kadar gitme atla buraları.
Tamam. Kafama çarptı.
Baba sen de arkadaşlara merhaba dedin mi?
YouTube arkadaşlarına.
Ömür'ün arkadaşları.
Artık var. Ediyor.
Ömür kendine yeni arkadaşlar edindi. He?
Ne okudu? YouTube'dan. Bunu kandırıyorlar baba.
Kimi kandırıyorlar dedi.
Oğlum bak seni internetten dolandırırlar. Anne gönderdiler diyorum. İstediler demiyorum ki. <laughs> Enes Batur'un tek komik olan sahnesi o değil mi?
<laughs>
<laughs>
Ama babamın bütün sahnelerine gülmesi ayrı bir olay tabii.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Çay. Çay! Çay.